Merhaba. İnternet. Kid Games'e hoş geldiniz. Ben Erhan ve bugün sizlerle birlikte Cartoon Box Animation animasyonlarını izleyeceğiz. Yani Cartoon Box animasyonlarını izleyeceğiz. Çoğu kişi Cartoon Box'ı bilir. Yani ünlü bir şey. Bakın şu anda ben Cartoon Box'a abone olup bildirimlerini açıyorum. Siz de Cartoon Box'a abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çaktırmayın, tamamen telif atmasın diye yapıyorum. Hadi videomuza geçelim. Ama önce ama önce videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi çok vakit kaybetmeden ve tır geçmeden başlayalım. Evet, bir delikanlı dondurma yiyor. Dondurması öyle bir yaladı ki düşüyor. Köpek dondurmayı sonra sıçıyor. Annesi de görüyor. Lan. Hmm. Hmm. Bunu sıfır bekliyorum. Ana, çocuk bırakmışlar kapının önüne. Lan. Adiler. Evet, bir çiftimiz var. Yemek yiyorlar. Birisi mutsuz, birisi bir şey hissetmiyor. Flört yapıyor. Böyle dik dik falan yapıyor. Takmıyor. Ne tarafta? Kartın basta Flame Order yazıyor. Arkada şey de var. E bu arada. Evet bakın yanında yazdığı gibi köşede subscribe. Yani abone olun lan kanalıma. İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. İ- abone olun az büyüyeyim. İlla akrabalarım abone oldur. Bari şurada bir on abone olayım. E bağırırken galiba tepkileri almadım. Intro yapıyoruz, jenerik yapıyoruz. Bazen yapamıyoruz ama. Ha. <laughs> Hani böyle tahta atlara binerlerdi ya eskiden. Savaş için. Bu gerizekalı direkt gerçek ata binmiş. Binmemiş aslında, içine girmiş. Bu kartın boxlar hakikaten cani lan.
Lan. Bardak mı kırılacak? Aynen. Ses dalgalarından bardak kırıldı. Alkış. Cüceler. <laughs> Yedi cüceler. Prensesin camını kırdı. Bir de bardağı işlemiyormuş demek kadının sesi. Aha. Karşı tarafta bir korsan gemisi var. Burada normal bir gemi. Aa, kuşu ihanet etti. <laughs> Buna diyecek söz bulamadım. Yaşlı bir teyzemiz var. Yerde para cüzdan var. Abi cüzdanı buluyor. Onun değil. Yetişmeye çalışıyor. Şerefsize bak ya. Teyzeyle. Aa, teyze kalp krizi geçiriyor. Ambulansı çağırıyor. Nineyi çekiyor. Dedim ben bunlar cani. Çocuklar daha da cani. Şifresizler. Teyzeden ne istediniz? Şifresizler değil zaten. Şefersiz. Bunlar gelince çifti çifti olur. Ateş. E adamı demek ki adamın nişan yeteneği. Tar Lan adam suikastçı çıktı. Cartoon Box. Keşke ben de böyle animasyonlar yapabilsem. Ama öyle bir uygulamam yok. Aslında animasyon uygulaması aynı sen. Kusmuk surat. Hmm. Bravo. <laughs> Evet, bir uçağımız var. İngilizcem iyi olmadığı için bölüm başlıklarını okuyamıyorum. Beni suçlamayın lan, on yaşındayım ben. altıncı sınıfa gidiyoruz. Seneyi de basit geçtik zaten. Hmm. Ha? Aslında zaten takdirle geçtim ilk dönemi. İkinciyi de takdirle geçmiş oldum. Zaten normalde geçerdim. Çok zekalıyım çünkü sınıfın en zeki üçlüsünden biriyim. Yani bu bilgiyi sizinle paylaşayım. Ev yanıyor, ev yanıyor. Evet. Teker teker suyu. Ben bunu hiç anlamıyorum. Ulan hepiniz elinize bir kova su alıp koştursanız olacak. Ne böyle teker teker elden ele. Lan fire depart. Gerizekalılar, suyu eve atsaydınız zaten ev sönmüş olurdu. Ne itfaiyecisi?
Adam bir kağıda sos yazıyor. Yani yardım gibi bir anlama geliyor galiba. Attı. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Aa, helikopter geliyor lan. Galiba ilk defa düzgün bir şey olacak. Hiç beklemiyorum ama. Evet. Malla bu. Oğlum gerizekalı mısın? Adam gelmiş ya, seni de kurtar. The Big Quick Show. Yani büyük ödül şovu. O kadar da değil yani. Az çok çeviriyorum. Bir, iki ve üç tane kapımız var. Acaba hangisi seçecek? Birinci kapı mı, ikinci kapı mı, üçüncü kapı mı? İkinci kapıyı seçti. Açıyor. Ve bir yeşil kapı kazanıyor. Malla bu. Arabayı alacaktın oğlum. Helming Maneuver. Yine çeviremedim Maneuver. Evet. Ohüz. Ba ba ba. Biri kemiğini de. Tabi boğulursun. Kemiğini de ağzına sokarsan boğulursun tabi. Ya bizim targıtçı eleman değil mi? Yine adamın aynen targıtçı elemanmış. Suikastçı abi yine suikast dedi. Evet. Klasik elma vuruş yarışması. Kesin adamı vurmayacak, başka bir şey falan olacak. İçinden kurt murt çıkacak, o yiyecek. He, elmayı vurdu, tamam. Dur lan, kesin elma zehir. Zehirli. Malla bu. Dört yapraklı yonca. Atnalı. Ben dört yapraklı yoncayı tutuyorum. Eşit çıktı. Böyle şeyler oluyor mu lan gerçek hayatta? Evet oluyor aslında. Ben bir müzede görmüştüm. Mermiler birbirinin içine girmişti. Osmanlı Savaşı mermileri. Evet, sizinki bayağı bir şey olmuş kardeş. He, şansa inanmayın işte. Allah çalla. Ben ona şansa inanan bir insanım ama. Adam sevdi yemeği yiyor. Hı, bunun da boğazına takıldı.
Ha? İçinden saç çıktı. Lan. Lan. Oğlum bu ne biçim saç? Adamın boğazından uzuyor da uzuyor. Lan Rapunzel'e yemek pişirtirir mi? Restorancı Rapunzel. Malsınız oğlum siz. Rapunzel'in yemeğine tabii ki saç kaçar. Zaten full yemek yer saçla dolu. Neyi bekliyorsun? Bir arkadaşımız var. Ateş yakmaya çalışıyor. Bunun için klasik taktiği yapıyor. Evet, duman çıkmaya başladı. Hadi başaracaksın. Nah başardı. Heh, yaktı. Kesin karşı adam çakma var diyecek değil mi? Çakma. Oğlum disco kulübündeymişsin sen. Hemen seninki daha büyük yetenek. Ağlama. O tık yapıyor, sen durur yapıyorsun. History Museum. Tarih müzesi. Oğlum tarih müzesi öyle temizlenir mi lan? İşte öyle temizlenir mi? Düşer her şey. Düşünürsek süpürgeyle olur mu? Toz moz. İşte öyle toz moz alacaksın. Her yer tertemiz olmuş vallahi. Eserleri nasıl temizledin anlamadım o süpürgeyle ama. Yer tozunu aldı. Oğlum çekme çekme. Lan çekme. Oğlum uğraşma işte, elin ile al. Elinle al oğlum. Hiç kimse fark etmez aynen. <laughs> Eser yine tozlamıştır ha. Şık aldı. O da düştü. Adama yazık lan. Adam düşürmeyeceğim düşürmeyeceğim dedi. Kafasına dımdızlak etti her şey. Neyse arkadaşlar, bizim bu video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açıp like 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 atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.